Ee, merhaba arkadaşlar, ben Pınar. Şuradan kapatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Das Kazmas diye bir video kanalımız var. İlk başta bir YouTube'a girin. Kanalımızı subscribe'lamak isterseniz şurada bir size göstereyim. Buraya Das Kazmas, pardon bir dakika <laughs> yanlış yazdım. Arkadaşlar bu sadece kanalımızı beğenmeniz için subscribe amaçlı. Das Kazmas e, şurası şey. Kanalımıza tıklayın. Şurada videolarımızı göreceksiniz. Şu biraz saçma oldu arkadaşlar. Ee, tıklayın. Gördüğünüz gibi kanalımız. Ee, arkadaşlar bayağı bir kişi var kanalımızda arkadaşlarımız. Ee, arkadaşlar işte bu kadar kanalımızı e, nasıl subscribe'liyorduk ya? Ha, pardon, işte bir videomuza girin. Herhangi bir şey olabilir. Buradan beğenin. Ya <laughs> subscribe'lamayı unuttumdur. Bir dakika. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ee, şuradan ee, ya nasıl bir kanal? Mesela SkyDoesMinecraft arkadaşlar. Subscribe'lamak için ne yapıyorduk? Evet arkadaşlar. Subscribe'lamak için kanala girin. Abone ol kısmına tıklayacaksınız. Abone ol kısmına tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.